Evet, şimdi zincir işi tekniğimizi yapıyoruz. Aşağıdan çıktım. Tam ortasından aynı deliğe giriyorum. Ve bir halkam oluştu. O halkamın içinden çıkıyorum. Aynı deliğe giriyorum. Oluşan halkamın içinden çıkıyorum. Bir halkam oluştu. Oluşan halkamın içinden çıkıyorum. Aynı deliğe geri giriyorum. Halkam oluştu. Halkamın içinden çıkıyorum. Şu anda zincir işi tekniğimizi uyguluyoruz. Halkam oluştu. Halkamın içinden çıkıyorum bakın. Bu şekilde yukarıya kadar istediğim uzunlukta gidiyorum. Evet, çiçeklerimizin saplarını oluşturuyoruz.